Birinci oldum. Dedim ki bu seferki yarışmacılar biraz hafif. Bunları bu kadar ağır yemek yapmak onları kaldıramaz. Hani kaldıramazsınız dedim. O yüzden basit yemek yaptım size bu sefer.
Ama ona göre de puan alırsın. O zaman sen birinci olamazsın bu menüyle, söyleyeyim yani sana.
Göreceğiz tatlım. Ben bu konuda kendime güveniyorum.
Ha sen diyorsun ki bize göre hafif. Bence senin e, becerin yok. Üç tane hamur işi açacak.
Kızlar biz konuşurken hamuru yoğuruşunu gördünüz değil mi? Onu bekletmişti burada zaman kaybı olmasın diye.
Ee, bu Sembuse'in hamuru, bu e, zeytinli açmamın hamuru. Onun beklemesi gerekiyordu.
Kız bu ne? Bu ne?
Ee, yarıştığım günü açarsan görürsün ne yaptığımı, ne ettiğimi.
O zaman o yap, o zaman yaptıysan bu zaman da yapman gerekiyordu.
İşte basit kalacaktı.
Burada şu an iyiler, iyi, en iyiler yarışıyor.
Yani anlamayacaktınız.
Geldiğimin ilk haftası gayet iddialı bir şekilde yarıştım. Üç tane de hamurum vardı. Kendim açtım, kendim yaptım. Sende milföyler, böyle işte hazır baklavalar, yufkalar havada uçuşuyor geldiğimden beri.
Tatlım, bende milföy yok. Dikkat çekerim.
İşte genel olarak konuşuyorum. İlk haftadan bak altınları taktım, görüyorsun değil mi?
Tatlım, geçen sefer yarıştığım zaman üç tane hamur işi ve ağır Mardin yemekleri yapmıştım.
İşte asıl o zaman bence basit kişiler varmış ki sen demişsin ki buraya ben geldiğimde kesinlikle birinci olamam.
Bu bir. Vallahi o zamanki arkadaşlar çok basit değildi.
Ben en azından hiç uğraşmayayım, kolay bir şeyler yapayım da yorulmayayım demişsin bildiğin yani.
Sonuçta lezzetli olacak mı? Olacak. Sizin yapamadığınızı ben burada yapacak mıyım? Yapacağım. Ağzınız böyle bir lezzet, bir tat görecek mi? Görecek. Çok konuşmaya gerek yok.
Onu finalde göreceğiz yalnız.
Sonuçta siz yokken ben buradaydım ve birinci oldum.
Sen yokken de ben buradayım yalnız.
Ben
Beş ayda, beş aya yakın buradayım ben.
tatlım işte geldim ki sizi göndermek için.
Çok duyduk.
Baktım ki ben yokken burada çok böyle artistlenmişsiniz, işte burayı başıboş sanmışsınız. Dedim ki geleyim de bir görsünler beni.
Şu menüyle mi gelecek göstereceksin bize?
Gerçekten iddia sıfır, lezzet sıfır gibi görünüyor hazır yufkalar. Yani baştan aşağı sıfırsınız.
Bu kız diyor ki ben o hafta birinci oldum. Şimdi siz o birinciyi duyunca bence bunu mahsus yapıyorsunuz. Yapmayın. Daha bir lezzetini görmediniz. Şu an hamur açıyor ayrıca. Hani tamam baklavanın hamuru hazır falandan girdiniz ama şu an hamur açıyor yani.
Gerçi onu yapamayan da var.
Bekleyelim görelim, tamam mı?
Hazır yufkadan bile yapamayan var yani.
Lezzetliyse puan bekliyorum bak. Tamam. Şimdi bu arada şimdi onlar bir akrabasının arkadaşıymış, öyle tanışmışlar. Ee, onlar hala sevgili, bizimkiler evlenmiş. Şimdi inşallah çocuk bekliyoruz artık. Yani bekliyoruz, daha bir şey yok.
İnşallah.
Ay Allah söyletiyordur inşallah.
<laughs> İnşallah kısmet.
Kız biliyor musunuz? Hep yeni gelenlere şey tepki gösteriyorlar. Daha menüsünü görmeden yemeden.
Daha tadına bakmadan, bir şey etmeden hemen böyle cephelendiler. Bir tadı bir bakın ondan sonra.
Bence sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Üstün olacak diye çekemiyorlar ya, hemen saldırıya geçiyorlar. Bence kız başarır. Amarat bir kıza benziyor.
Görüş.
Kızlar hemen neden başladınız? Daha denemediniz ki. Tamam, ben de haz etmedim menüsü zaten basit. Ama bu kadar da şey yapmayın daha iki
Bizim yüklenmemizin amacı bize
Tamam da.
dakika oldu.
basit demesi yalnız.
Evet.
Bu kadar basit söylemeseydi.
Ve burada bir parantez var. Ben hepinizden önce geldim buraya. Sen yoktun, o da yoktu. Sen hiç yoktun. Ben buradaydım.
Önemli olan öncesi sonrası değil. Burada kendini gösterebilmek, marifetlerini gösterebilmek. Ee, daha önce de yarıştım diyor. Hazır yufkalarla geliyor, hazır milföylerle. Menüsü çok basit.
Tamam, ben de burada hazır yufkayla birincilik aldım. Çünkü çok lezzetli yaptım.
Sen burada entrikalarınla meşhursun, yemeklerinle değil.
Daha bekleyin.
Yani önce gelmen, sonra gelmen bir şey değiştirmez.
O da iyi, o da bir maharet.
İşte anca entrikalarınla yemek programında entrikalarınla meşhur olabilirsin.
Ama burası
Yine bizimkiler başladı, görüyor musun? Daha kız eline hamuru merdaneyi böyle dokundurdu, başladılar.
Gördüm. Gördüm. Gördüm.
Sen şöylesin, sen böylesin, sen yapamazsın.
K- Fark ettiysen onu ne, ne, ne zaman söylediler biliyor musun? Birinci olduğunu söyledi. Ben bi- haftamda birinci oldum dedi. Kızlar o zaman başladı. Daha deminden beri sesleri çıkmıyor.
Modunu düşürmeye çalışıyorlar ki bir şey yapamasın.
Size bir şey soracağım bu arada. Sizce Sümeyra ve Ömer arasında kaç yaş vardır? Kızlar, beyler, hadi beylerle başlayalım. Kaç yaş vardır aralarında?
iki ya da üç yaş gibi duruyor. iki üç yaş.
Yok, üç yaş gibi durmuyor. Abi biraz ya kusura bakmasın da biraz yaşı büyük duruyor. Bence yedi sekiz vardır.
Bence altı yedi yaş falan.
altı yedi yaş. Başak?
on yaş olabilir.
on yaş mı?
Olabilir.
En fazla beş yaş.
Peki, kaynanalarımıza geçelim.
on iki yaş var Zahide Hanım.
En fazla Hayriye on iki dedi, değil mi?
Evet.
Şimdi söylüyorum ya da kendileri mi söylesin? Hadi kendileri söylesin.
on altı yaş var aramızda. on altı yaş var. Ben otuz altı yaşındayım. Eşim yirmi bir yaşında.
Şu, bir de şu mavi gözlerini bir göster bakayım bana. Zaten Ömer neye aşık oldu derseniz işte. İşte sebebi. Gel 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 yakına gel Sümeyye, dur bakayım. Hii, maşallah. Allah'ım onlara siz de dua edin. Tez zamanda hayırlı, dünya tatlısı bir evlat nasip etsin.
Amin.
Gözleri de anasına çeksin, boyu posu da babasına çeksin.
İnşallah.
Sen?
Temennim o yönde.
İnşallah, inşallah. Peki şimdi yemeklerinizi anlatın. Ömer ne yapıyorsun?
Ben tavuğu soslayacağım şimdi biraz yumuşasın diye.
Neler koydun?
Ee, iki yemek kaşığı yoğurt koydum. Birazcık yarım tatlı kaşığı kadar salça koydum. Baharatlarını koydum. Ee, şimdi biraz yoğuracağım. Diğerlerini doğrayana kadar tavuk iyice yumuşasın.
Başakçığım geçen hafta izledim ben de kayınvalideni eve anahtarla alıyormuşsun.
Evet.
Hatta e, eve almak istemiyormuşsun.
Evet.
Yani kayınvalide gibi demeyelim de büyük olarak söyleyeyim ben bunu. Bereket derler. Neden? Neden almıyorsun? Yani neden? Yani kayınvalidemle birlikte yaşıyorum ben. Ve şükürler olsun çok mutluyum ve çok iyi anlaşıyorum. Yani anne kız gibiyiz. Geçen sefer de söylediğim gibi.
Hı hı.
Yani neden bu kayınvalidelerle anlaşamamazlığınız?
E, şöyle. Şöyle genelde Evet, tabii.
Sonuçta siz de yarın bir gün anne olacaksınız. Sizin de bir anneniz var.
Şöyle, genelde, eee, kayınvalidesiyle mecbur yaşamaya kalan insanlar çok şükür kayınvalidemle çok mutluyum, iyi ki de kayınvalidemleyim diye derler. Bunu çok yaşıyoruz, yaşamıyor değiliz, gördüklerimiz de var. Hani böyle, eee, neticede içinde yaşadıklarını biz bilemeyiz ama bir ailede gerçekten, eee, kayınvalide olmamalı. Kayınvalideler gelinlerini bence rahat bırakmalı. Bir çekirdek aile olarak yaşamalılar evlerinde kendi mahremiyetleriyle.
Aa.
Bunun kesinlikle arkasındayım. Eee, onun dışında kayınvalidem gelip gidebilir ama sürekli kay- kalmamak kaydıyla.
Tabii her kayınvalide bir değil, orası ayrı bir konu ama benim kayınvalidem hiçbir şekilde bana karışmıyor. Hatta yemek yemediğim zaman, kahvaltı yapmadığım zaman kendi şey yapıyor, hazırlıyor. Diyor niye yemiyorsun? Hatta süslenmeyeyim mesela diyor ki niye süslenmiyorsun?
Ben evin içerisinde rahat gezemedikten sonra, ben evde istediğim şeyleri rahat yapamadıktan sonra ben o evde kendimi, eee, bir gelin olarak, yani bir eş olarak zaten hissedemem.
Bak seninki ne güzel kahvaltısını hazırlıyormuş, ediyormuş, yemediğin zaman dertleniyormuş. Benimki de sabahın beşinde altısında benden kahvaltı bekliyor.
Beklerim tabii.
Yani sabahın beşinde altısından bahsediyorum. O saat on bir, on, on iki demiyorum yani.
Kız hazır, hazırlama kız. Ne kalkıyorsun sen?
Hazır, ya hazırladığım halde hazırlamıyor diyor bir de bana.
Hayır kalkma. Niye kalkıyorsun?
Bir de o var yani.
Valla ben öyle yapamam. Ben isterim gelin bir kahvaltı yapsın da kalkıp böyle bir rahat yiyeyim.
E ben zaten sana anne kahvaltıyı hazırla diyorum. Hazırlamadığım, hazırladığım halde sen hazırlamadı diyorsun. Hakkımı yiyorsun.
Ben her gün isterim işte kalk güzel yap, getir, yiyelim içeriz.
E yapıyorum zaten. Ama sen yaptığım halde yapmadı diyorsun bana.
Her gün yapmıyorsun.
Ve evime, Sümeyra evime de çilingirle giren bir kadın yani benim kayınvalidem. Senin kayınvaliden senin süslenmene izin veriyor. Benim kayınvalidem ben süslenince diyor ki niye bu kadar süsleniyorsun, boşa israf yapıyorsun diyor. Niye para harcıyorsun diyor.
Ne gerek var? O para cebinde kalsın. İhtiyaç bir şey al. Evde e, süslesen de ne gerek var?
E niye kocama süsleniyorum? Kendi, kocamı geç, kendime süsleniyorum ben.
Sen akşam gelince bir krem sür otur işte.
Olsun canım. Aa, ben kendime süsleniyorum. Ben güzel gezmeyi seviyorum.
Seviyor ama diyor ki kaynanam her şey yapıyor. Demek ki bunda bir şey var.
Yok yok, mecburiyetten seviyor. Evinde yaşıyor, mecbur sevecek tabii.
Ha.
Sevmeyip ne yapacak?
Sevmeyip ne yapacak? Yüz yüze bakıyorlar.
Hani dediniz ya evinde yaşadığı için kesinlikle böyle bir şey yok. Hatta kayınvalidem bir oturmak istemiyordu hiçbir şekilde. Ben zorladım onu. Dedim ki hayır dedim bir oturacağız yani niye bir oturmayalım? Hatta dedik ki hani herkesin evi kapısı ayrı olsun. Dedim ki yok anne dedim yani şimdi açıkça söylemek gerekirse niye iki kira verelim ya da niye iki mutfak masrafı yapalım dedim.
Aa, bravo sana.
Bravo kızım sana.
Biz iyi anlaşan bir gelin kaynanayız. Hatta gelin kaynana bile değiliz.
Senin hoşuna gidiyor tabii kaynana yaparsa ben yerim vallahi. Ama ben de Zeynep'e öyle yapsam o da gitmez benim yanımda.
Yeri geliyor kayınvalidem yapıyor, yeri geliyor ben yapıyorum.
Nasıl olsa kaynana getiriyor her şeyi. Ama gerek yok. Kaynana nasıl kaynana olduk?
Ben inanmıyorum.
Kız Hayriye, seninki tamam yanında karşılıklısınız. Ben Rize'den geliyorum, beni istemiyor. Vallahi bu konuda Sümeyra'yı takdir etti. Maşallah kızım sana. Vallahi maşallah, alkışlıyorum seni.
Teşekkür ederim.
Ben Rize'den geliyorum, beni istemiyor. Ayda yılda, senede ya bir kere ya iki kere geliyor. O da uyandırmayayım diye sabah erkenden kalkıyor, anahtarı açayım uyanmasınlar, rahatsız olmasınlar diye gene beni istemiyor.
Sen gerçekten aynı ev içerisinde problem yaşamadıklarını düşünüyor musun?
Düşünmüyorum. Dediğine
Vallahi bir şey
Ya bir gelin bir
inanmaya çalışıyorum.
diyeyim mi?
kaynana bu kadar...
İster inanın, ister inanmayın.
Ben inanmıyorum. Tabii ki seksen sekiz milyonun önünde bunları böyle söyleyeceksin. Ben gerçekleri söylediğine de inanmıyorum. Çünkü gerçekten bir gelin bir kayınvalide aynı çatı altında anlaşabileceklerine kesinlikle inanmıyorum.
Aa.
Ve bu denli.
Altına imzamı da atarım net.
Tatlım, neden anlaşabildiğimizi söyleyeyim mi? Çünkü benim karakterim sende değil, senin karakterin bende değil. Ben de senin gibi fena olsaydım biz de anlaşamazdık.
Oo.
Niye bu kadar kıskandığınızı da anlamış değilim biliyor musunuz? Yani siz de iyi anlaşın, siz de şey yapın.
Bir şey söyleyeceğim. Kayınvalidenle her gün kayınvalideni görmeni mi kıskanacağım aynı çatı altında? İnan ki hiç kıskanmıyorum.
Senin karakterin bende değil, benim karakterim sende değil.
Ay, oynuyor, oynuyor. Güzel oynadın kameralara. Alkış.
Valla Sümeyra, benim de kayınvalidem bana kahvaltı yapsa, hazırla getirse ben de senin gibi severim.
Değil mi?
Hiç de laf ettirmem yani.
Aynen.
Zeynep, annem bu yaştan sonra bir de yani kalkıp sana kahvaltı mı getirsin ayağına?
Ben bana kahvaltı getirsin demiyorum. Sümeyra'nınki gibi olsa diyorum. Her sabah gelip bana kahvaltı getirsin demiyorum ki.
Sen öyle bir şeyin ol...
Bak Sümeyra ne diyor? Yeri geliyor ben hazırlıyorum, yeri geliyor o hazırlıyor diyor. Senin annen sürekli bir de sabahın beşinde benden kahvaltı istiyor.
Tamam ama zaten annem kendi kahvaltısını kendi hazırlıyor. Biz bile onun hazırladığı kahvaltıyı yiyoruz.
Annen kendi kahvaltısını kendi hazırlamıyor. Biz ona gittiğimiz zamanlar veya onda yaşadığımız zamanlarda her zaman ben hazırlıyordum kahvaltısını.
Ve annem bunu inkar ediyor sürekli. Hazırlamıyor diyordu. Ben hazırladığım zamanlarda annene çıkıp Zeynep hazırlıyordu niye yalan söylüyorsun demiyorsun da ben annen, annen bana kahvaltı hazırladı dediğimde niye bu kadar tepki gösteriyorsun?
Çünkü annem sana kahvaltı hazırlamak zorunda değil yani bize, bana da.
Ben de zorunda değilim.
Biz zorundayız.
Niye? Hayır zorunda değilim. Ne demek zorundayız?
Sen sen anneme kahvaltı hazırlamak zorundasın. Öyle bir şey mi var?
Zorunda değilim ben. Kimseye kahvaltı hazırlamak zorunda değilim.
Daha ya neyse bugün bari tartışmayalım. Bir şey demek istemiyorum lütfen.
Tartışmayalım ama tartışma yaratacak konular açıyorsun.
Ben senin annene kahvaltı hazırlamak zorundayım. Sen de benim anneme zorundasın.
Ha şimdi benim annemden hiç girme Emin.
Konu kapandı.
Hiç yani hiç.
Emin helal olsun sana oğlum. Aferin. Bak ayda yılda bir geliyorum, ona da büyük söz ediyor benim gelin.
Şimdi kızlar bir şey söyleyeceğim.
Yazık.
Hani bu söyledikleri belki size Sümeyra'nın fazla geliyor, abartı geliyor. Ama şu görüntüleri izleyin. Bakın kayınvalidesini, kendini nasıl anlatmıştı hem de çata çat nasıl savunmuştu bir izleyelim, hatırlayalım.
Kendi annesini p- geri plana atıp da kayınvalideyi ön plana çıkardığı için eleştiriye girdik.
Annem annem. Annem sen kendini çok yorma. Ben buradakilerin hakkından geleceğim, şüphen olmasın.
Çok teşekkür ediyoruz.
Dikkat et kendine, öpüyorum seni.
Ellerinizden öpüyoruz.
Abla resmen şov yapıyorlar.
Ben konuşacağım. Hayır. Şimdi hayır.
Ne oldunuz?
Şov yapıyorlar.
<laughs> Ben konuşacağım bir dakika.
Neyin şovu?
Kimin annesini arasanız, kimin kayınvalidesini arasanız aynısını söyler.
Evet. Şimdi
Zahide Hanım, benim
Oradan şov yapmasın
Yani
O zaman senin senin
abla.
ama
az önce
Şov yapmasın.
kayınvaliden de senin annen şov yapmak için bağlanır.
Ama hayatım bir şey söyleyeceğim.
Şov yapma oradan.
Siz merak ettiniz.
senin neyini çekiyor?
Çekemediğiniz için bu şekildesiniz.
Ben sen anneni ikinci plana attığın için üzülüyorum. Ben buna üzülüyorum.
Benim kayınvalidemi, benim kayın bak, benim annemi ön plana, benim annemi ön planda tutmadığımı nereden biliyorsunuz?
Kayınvalidenle arandaki ilişkiye değil. Asla. Asla. Yarın bir gün senin de çocuğun olacak. Senin çocuğun seni savunmadığı zaman sen çok üzüleceksin.
Annemle ilgili bir yorum yapmanızı istemiyorum.
Biz yapmıyoruz.
Çünkü hayır yapıyorsunuz.
Sen yaptırıyorsun. Sen yaptırıyorsun.
Annemi dilinize dolamanızı istemiyorum.
Sen
Kayınvalidelerimizle aramızda kötü bir şey varmış diye gösteremezsin ki.
Ama siz benim kayınvalidemle vurmaya çalışıyorsunuz tatlım.
Ama sen de bunu yansıtıyorsun bize.
Peki kızlar bu iş böyle bitmez, böyle de gitmez.
Ama
Herkesin anası kendine çok kıymetli. Vallahi böyle kaynananız varsa ya olur, onlarda da vardır bakmayın. Tabii ki arada bir anlaşılamayan şeyler olur. Ama önemli olan saygısızlık etmemek, bu kadar yani.
Elinde oklava merdane, yarışıyor eşler şahane. Ekran başına başlıyoruz hadi, mutfak bahane, mutfak bahane.